Hayat bazen insanın nefesini keser. Dünya omuzlarımızda ağırlaşır, kalbimizin içi daralır, aklımızda binlerce soru dolaşır. Rabbim beni görüyor mu? Bu sıkıntıların bir sonu var mı? Dualarım kabul olacak mı? İşte tam böyle anlarda Kur'an'ın bazı sureleri vardır ki insanın ruhuna bir kapı gibi açılır. Kalbi daralanları ferahlatır, yükü ağır olanlara güç verir, kaybolmuşlara yön gösterir. Bu surelerden biri de Meâric Sûresidir. Göğe yükseliş yollarını anlatan, insanı Allah'a yaklaştıran, ahiretin hakikatini kalbinin tam ortasına yerleştiren çok özel bir suredir. Bu kanalda yaptığımız çalışmalarda Allah'ın kelamının kalplere nasıl dokunduğunu, insanın iç dünyasını nasıl değiştirdiğini, bir ayetin bile nasıl bir hayatı aydınlatabileceğini birlikte görüyoruz. Sadece bilgi değil, hikmet, sadece anlatım değil, kalbin derinliklerini uyandıran bir ruh taşıyoruz. Meâric Sûresi. Çalışmamız da onlardan biri. İnsanın acziyetini, kıyametin dehşetini, Allah'ın kudretini ve müminin yükseliş yolculuğunu öyle bir anlatıyor ki, dinlediğin zaman kendini bambaşka bir atmosferde buluyorsun. Ayetler sanki kalbine işliyor, manası nefesinin içinde dolaşıyor. Kur'an'ın her bir kelimesinde bir sır, her bir ayetinde bir yolculuk saklıdır. Bu kanalda o sırları, o yolculuğu, o hikmeti Rabbimizin izniyle adım adım birlikte keşfediyoruz. Sen de her videoda ruhunu biraz daha rahatlatacak, kalbini Allah'a yaklaştıracak, dünya sıkıntılarının aslında ne kadar geçici olduğunu yeniden hissedeceksin. Unutma. Bir Müslümanın öğrendiği hayırlı bir bilgiyi paylaşması sadaka hükmündedir. Beğendiğin, yorum yaptığın, paylaştığın her çalışma belki bir insanın kalbine dokunacak, belki bir kardeşimizin hidayetine vesile olacak. Senin bir tuşla yaptığın küçük bir hareket Allah katında büyük bir hayra dönüşebilir. Eğer ruhunu dinlendirmek, kalbini güçlendirmek, Allah'a daha yakın hissetmek istiyorsan, eğer Meâric Sûresinin anlattığı o büyük hikmeti duymak istiyorsan, bu kanal tam senin için. Hadi gel. Birlikte Meâric Sûresinin hikmet kapılarını arayalım. Kalbini rahatlatacak, hayatını değiştirecek o derin yolculuğa birlikte çıkalım. Allah gönlüne huzur versin.